Birader ben acıktım bir şeyler mi yesek ya? Yuh! Yuh! Allah kahretsin Altan cipsle karın bunda da. Annem bile öyle demiyor mu ya? Sence acıktın mı abi? Bu arada isim neydi de abi senin ya? Biz daha tanışmadık ha. Biladerim ne yapacaksın ismini? Sonra abi ismini biliyoruz diye bırakmaz bizi filan değil mi? E yüzünü gördük birader. Zaten bırakmaz. Bırakmazsın değil mi abi? Çünkü mafya da böyle olur yani. mi sen abi. Nasıl oluyor bu işler abi mafyadan? Yani böyle kursa mı başlıyoruz, kursiyer olarak mı devam ediyoruz, aylık mı oluyor? Yani ne bileyim amatör olarak ilgilenebiliyor muyuz? Bu ne zaman susar? Bir tek yemek yerken susar abi. Sap şuradan. Abi ben onun adına özür dilesem. Sap! Yanlış yazmış, salaklara bak. Abi bir tane ha. Pişir yerine şişir yazmışlar. <gülüyor> <gülüyor> Baltalara bak ya. <laughs> yeri. Allah gülmelerden ayırmasın ha. Amin kardeşim. Anahtarı ver. Ruhsatı da alayım. Bu <laughs> mi? ...zıkkımlanacağız. eğer bir daha kaçmaya kalkışırsanız sizi delerim ama sen bizi tanımamışım be abi Efendim abi? Varmamışsın daha. Cevat arayıp duruyor. Ya e, yolda çevirme vardı. Hani garanti olsun diye daha uzun bir yolu tercih ettim. Bunların hepsi kendin pişiriyor birader. Cennetten bütün kovulanlar buradan buna koydu. Hancı lan? Şekilli olsun iyice bu alo! Buraya bakan yok bakayım. Evladım! Şşş küçüğüm! Ufaklık! Çocuk! Gel bakayım sen buraya. Oo, Altan. Dedesini yemiş lan bu. Gürkan ben senin ayarında bir at yarrağı daha tanımadım ya. Karışma ya. işler abi. Eti nereden alıyorsunuz? Kendi hayvanlarımızla. Buyurun ne istemiştiniz? Bunların hepsi kendi hayvanlarınız mı? O zaman sana da ayıp olmayacaksa biz yarımşar porsiyon et alalım abi ha? Altan olmaz mı? Adem abimizle ne biçim konuşuyorsunuz lan? Evet, birader o kadar güzel söyledim ki ben zaten bunun da bütün... Altan karışma. <laughs> Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen ne intirbindesin birader? Hı? Ben alayım onu. Cennet. <laughs> Buz var mı birader sonrası için? Tamam abi. Gözünü seveyim Şahin. Cevat'la beni hasım etme. Tamam. Beyler, bu iki salak ne halt etti bilmiyorum ama eminim hak etmişlerdir. Benim bu çocuklarla bir işim var. Bırakın cezalarını ben keseyim. İşimizi önce bir halledelim. Sonra geride kalanları sen toplarsın. Beyler, yapmayın. Сиси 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 senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Altan bela okuma bak işlerimiz ters gider ha. Dikkatli ol lan. Dön dön dön. Yapıştır Altan yapıştır Altan. Altan adam beni koyunun ön koluyla dövdü amına koyayım. İyi günler. E, Lastiğin patladı. Yol yardımına ihtiyacım var.